Ne
Herkese iyi akşamlar. Ben Betül Solmaz. Ankara'da yaşıyorum. Diamond Master'ım. Ee, bugün sizlere e, tam böyle kış ayı, e, kış mevsimine de girmek üzereyiz. C vitamininden bahsetmek istiyorum biraz. E, zamanımızı da çok aşmadan sadece böyle ana bilgileri vererek e, hızlı ve pratik böyle hap bilgiler şeklinde bir sunum yapmayı planlıyorum. E, öncesinde bir ekran paylaşacağım. Bir saniye. Ekranım geldi mi? Tamamdır. Ee, C vitamininden bahsedeceğim size dediğim gibi. <clears throat> Şimdi öncelikle C vitamini zaten insan vücudu için e, sürekli olarak ihtiyacımızın olduğu e, önemli bir antioksidan. Ve bu antioksidan e, bağışıklığımızı ciddi manada güçlendiren bir antioksidan. E, vücuttaki hücreleri toparlıyor ve aynı zamanda bağışıklık hücrelerinin artmasına yardımcı olduğu için vücudumuzun direncini de arttırmış oluyor. Ee, eksikliğinde skorbut dediğimiz diş eti hastalığına e, sahip olabiliriz. Cildimiz bozulabilir. Vücudumuzda bir yara olduğunda e, bu geç kapanabilir C vitamini eksikliğinde. Veya herhangi bir enfeksiyon varsa bu ağırlaşabilir. E, ya da işte kemik, eklem ağrıları gibi şeyler yaşayabiliriz. Halsizlik, vücut ağrısı ya da hareket kısıtlılığı gibi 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 bir sürü e, şikayet ortaya çıkabilir. Tabii ki bu eksikliğin e, durumuna göre. Bu yüzden C vitamininin faydalarından biraz da bahsedelim. Yani dediğim gibi güçlü bir antioksidan zaten. Bu antioksidan olması sebebiyle bağışıklık sistemini de iyi bir şekilde güçlendiriyor. E, C vitamininin bir diğer özelliği de demir emilimini arttırıyor vücudumuzda. Özellikle kadınlarda çok sık yaşanan bu demir eksikliği için de bazen belki demir takviyesi alınsa bile vücudum tutmuyor ya da vücutta bu demir atılıyor e, şeklinde şikayetler olduğunda da C vitaminine bakılması gerekiyor. Çünkü C vitamini demir emilimini de arttıran bir vitamin. Aynı zamanda şimdi e, Atomy işini yapıyoruz. Hepimiz tabii ki e, öncelikli olarak web sitede cilt bakım ürünlerinin ön planda olduğunu görüyoruzdur. Ama sağlıklı cilt için sadece dışarıdan uygulanan ürünler değil, içeriden de takviyelerle destek almak gerekli. Dolayısıyla C vitamini de sağlıklı cilt ya da güçlü saçlar için de gerekli olan bir vitamin. Aynı zamanda yaraların çabuk iyileşmesini de sağlıyor. Veya eksikliğinde gerçekten bir bunalım hali olması da söz konusu olabiliyor. Çünkü vücut halsiz düşüyor, yorgun düşüyor. Bu da belirtisinde ruhsal problemleri de devamında getirebiliyor. Ee, o yüzden bu noktada da çok önemli. Aynı zamanda herhangi bir şeye alerjiniz varsa da C vitamini alerjilerin hafifletilmesine de yardımcı oluyor.
E, C vitamini eksikliğiniz varsa bunun belirtileri neler olabilir? Onlardan da bahsedeyim. Diş etlerinizde iltihap olabilir. E, ne kadar her ne kadar iyi bir macun ve fırça, yani Atomy'nin <laughs> macunlu fırçasını kullansanız da diş etlerinizde sürekli olarak bir e, C vitamini eksikliğinde problem yaşayabilirsiniz. Ya da yaralarınız çok geç iyileşir, saçlarınız çok kuru olur. Kuru saçlar zaten biliyorsunuz çabuk kırılır, sağlıksız görünür, mat olur. Aynı zamanda enfeksiyonlar ya da zayıf bir bağışıklık sistemine sahip olabilirsiniz veya dediğim gibi eklemlerinizde ağrılar görebilirsiniz C vitamininin eksikliği durumunda. Çoğu canlının aksine insan vücudu kendisi C vitamini sentezleyemiyor ne yazık ki. Dolayısıyla bizler C vitaminini mutlaka dışarıdan almak durumundayız. Birçok meyvede, sebzede de bulunan ve suda çözünen bir vitamin C vitamini. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey ısı. C vitaminini yok ediyor. Bu önemli bir nokta. Neden önemli bir nokta? Çünkü bu bizim Atomy'nin C vitaminini sıcak suda karıştırıp içen bazı e, ekip arkadaşlarım oldu. E, olabildiğince C vitamininin ısıya maruz kalmaması gerekir ki e, C vitamini yok olmasın içerisindeki. Aynı zamanda gıdalardan aldığımız C vitaminleri de var tabii ki. Gıdalardaki C vitamini de bu şekilde takviyelerle alınan C vitaminleriyle aynı. Yani aslında e, günde eğer iki üç tane mandalina yerseniz de yine aynı şekilde C vitamininizi karşılarsınız. Ancak dediğim gibi her zaman böyle bir imkan olmayabiliyor veya hastalık durumlarında vücut daha fazla C vitaminine ihtiyaç duyabiliyor. Dolayısıyla C vitamininin fazlasının da yani çok çok aşırı olmadığı sürece takviye olarak da alınmasında bir sakınca olmaz. Aksine daha da güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olursunuz. Bağışıklık sistemindeki rolü sayesinde sağlık problemlerini de önlemiş olacaksınız bu sayede. Şimdi Atomy'nin C vitamini özelinde biraz bahsetmek istiyorum. Atomy'nin C vitaminini eğer kullandıysanız zaten biliyorsunuzdur. İçerisinde bu tatlı ekşi bir tat vardır ve bu mango aroması aslında ağır basan. Ee, ve C vitamini ile beraber C vitamininin etkisini arttıracak yedi çeşit renkli gıda var. Bunlardan da bahsedeceğim. Ama en önemlisi bunların yanında aslında bir de içerisinde koenzim Q on ve tip bir balık kolajeni bulunuyor olması. Böyle olduğunda aslında kolajen desteğini de sağlamış oluyor. Burada şunu özellikle altını çizmek istiyorum. Bu bir kolajen gıda takviyesi değil. Yani içerisinde kolajen yok. Ama yani tip bir balık kolajeni var ama Koenzim Q on aslında burada asıl aktif olan şey. Ee, bu da neye yarıyor? Siz bunu tükettiğiniz zaman vücudunuzun kolajen üretmesini sağlatan bir şey gibi düşünebilirsiniz koenzim Q onu. Yani böyle olduğunda içeriden de o kolajen desteğini de almış olacaksınız. E, kolajen ne derseniz de vücutta deri, kemik, yani pek çok organın içerisinde bulunan bir yapısal protein ve vücudumuzun buna her anlamda ihtiyacı var. Cilt için olabilir ya da organların sağlığı için olabilir. Bir de bu C vitamininin yanında bulunan bu yedi çeşit renkli gıdadan bahsetmiştim. Onların ne olduğundan da bahsedeyim sizlere. Burada gördüğünüz gibi içerisinde bir sürü meyvenin ve e, bitkinin aromasını bulabilirsiniz C vitamininde. Mango, turna yemişi, nar, bal kabağı, mandalina, hindiba, zerdeçal gibi gibi. Bunun da nasıl bir artısı var? C vitaminini ben daha öncesinde de eczanelerden temin edip kullandığımda böyle bir ilaç ilaç bir tadı olan C vitaminleri var. Ve bazen içmesi zor da gelebiliyor. Ama Atomy'nin C vitamininin tadı o kadar güzel ki e, yani bunu kullanmaktan keyif de alacaksınız aynı zamanda bu diğer e, şeyler sayesinde içeriğindeki. Aynı zamanda da e, Atomy'nin C vitamininin bir kutusunun içerisinde doksan saşe bulunuyor. Yani aslında bir kişinin üç aylık C vitamini ihtiyacını karşılamış oluyoruz bir kutuyla. O şekilde düşünebilirsiniz. E, bizim tavsiyemiz C vitaminini tüketirken bu saşeleri isterseniz bir bardak suyun içerisinde eritip karıştırıp o şekilde içebilirsiniz. Zaten tadı çok güzel olduğu için gayet kolay içeceksiniz. Ya da isterseniz saşeyi açarak toz haldeyken direkt ağzınıza da boşaltabilirsiniz. Ama burada önemli olan şey bu şekilde içerseniz bile mutlaka sonrasında su içmeniz. Çünkü aslında o su C vitamininin kanımıza karışmasını biraz daha hızlandıracak. Yani daha iyi emilmesini diyelim, kanımıza karışmasını değil. Daha iyi emilmesini vücudun e, bu C vitaminini daha iyi alabilmesini kolaylaştıracak. Yani direkt olarak ağzınıza boşaltıp içerseniz de, suya karıştırıp içerseniz de mutlaka suyla birlikte tüketilmesi daha güzel olur. Ve son olarak mutlaka bunu da belirtelim. Bu az önce saydığım hastalıklar için bir ilaç gibi düşünmeyin C vitaminini. Bu C vitamini tabii ki de bir ilaç değil, bir gıda takviyesi. Dolayısıyla bu tarz faydaları olsa dahi büyük bir e, hastalık ya da o problemlerle karşılaştığınızda mutlaka doktora da gidin. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Dediğim gibi eğer farklı sorularınız da olursa yine bana da mesaj atabilirsiniz. Ee, benim anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.